İğneleri batıracağız ama nasıl batırıldığını biz sizden öğreneceğiz.
Evet.
Demet Doğan'ı davet etmek istiyorum ben. Kendisi akupunktur yöntemiyle e, zayıflamış ve e, sanırım bir ay içerisinde, değil mi Demet Hanım? Hoş geldiniz.
Bir ayda dokuz kilo verdik hocamla beraber.
Hocam sizi de şöyle alalım. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Şöyle gelin lütfen. E, dokuz kilo bir ayda.
Evet.
Hocam sadece akupunktur yöntemiyle mi? Yani sadece kulağa veya işte vücudun be- belli bölgelerine takıl...
Vücuda takılan iğnelerle birlikte.
Yeme içme aynen devam mı?
Yeme içme aynen devam değil tabii ki. Bir gerçek var ki biz ne kadar e, yersek o kadar fazla kilo depolarız. Hı hı. Tabii ki yemeği kontrol edebiliyoruz ama ne istiyor hastamız? Yani neyi yemek istiyor? Onu istediği şekilde verebiliyoruz ve yemesini düzene sokuyoruz. Burada akupunkturun yaptığı en önemli şey bizim e, diyet yaptığımız sırada ortaya çıkan açlık hissi.
Evet.
Biz dayanamıyoruz. Ya mutlaka vardır e, etrafınızda. Ya ben kızdığımda yemek yemeye başlarım. Şimdi benim adet dönemimden önce çok tatlı yerim.
Ya da çok mutlu olduğumuzda.
Ya kendimi kaybederim. İşte bu hissi akupunkturla biz engelliyoruz. Yani açlık atağını akupunktur kesiyor.
Kesiyor. Kesiyor mu diye soralım hemen.
Kesiyor, evet, kesinlikle, çünkü çok iştahlı bir bayanım.
Birebir yaşamış birisi.
Dolayısıyla da e, akupunktur yapıldıktan sonra hani yememe içmeme e, çok dikkat etmeye başladım çünkü canını istemiyor.
Artık
Hani öğün bile atlıyorsunuz, öyle söyleyeyim.
devam ediyor musunuz peki? dokuz kilo gitti.
Tabii tabii hocamla hocamla bir üç aylık maratonumuz daha var.
Şimdi biraz daha mı?
Daha sonra e, bir sene takip maratonu.
Hı hı.
E, bayağı uzun bir sürecimiz var hocayla birlikte.
Takip maratonunda neler yapılıyor?
Bu işte bu çok önemli bir konu.
Takip çok önemli.
E, çünkü biliyoruz ki biz diyeti bıraktığımızda, e, akupunkturu bıraktığımızda yo-yo etkisi denen bir etkiyle hızla vücudumuz geri alacak.
Hı hı.
Çünkü vücudumuz çok akıllı. Diyor ki benim kilom aslında doksan.
Hocam bu arada anlatırken uygulamayı da yapalım mı?
Tabii ki.
Siz hem uygulama yapın hem de anlatın lütfen bu takip süreci nasıl oluyor acaba diye.
Tabii ki. Şimdi burada önemli olan e, önemli olan bir konu, iki ayrı uygulama yapıyoruz.
İğnelerimizi alıyoruz hemen. Şöyle ben sizi yan yana bırakayım.
Bunlardan birincisi, bunlardan birincisi e, vücut akupunkturu yapıyoruz. Vücut akupunkturunun etkisi bir midede ortaya çıkan yanma hissinin ortadan kaldırılması.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de metabolizmanın hızlandırılması. Çünkü bizim bin üç yüz kalorilik bir metabolizmamız varsa ve biz bin dört yüz kalori gibi çok az bir yemekle beslenirsek kilo al- alırız. O zaman bizim metabolizmamızın hızlandırılabilmesi, yani bin beş yüz bin altı yüz kalorileri çıkarılabilmesi lazım. Hı hı. Bu nasıl olur? Bir sporla olur. Peki spor yapamıyorsak, vaktimiz yoksa, işimiz çok fazla, işte o zaman akupunkturlu olur. Onun için de vücut akupunkturu yapıyoruz. Ancak vücut akupunkturu tek başına yeterli olmuyor. Çünkü biz o akupunkturu yaptık, bir iki gün etki etti. Peki hastamızı biz haftada bir veya haftada iki sefer göreceğiz. Diğer geldiği zamana karşı veya gecenin bir vakti erkenden uyandım, ya benim karnım acıkıyor, yemem gerekiyor. <laughs> Bunu mu nasıl, nasıl baskılayacağız? İşte onu da kulak akupunkturuyla baskılıyoruz.
Evet. Uygulama yapalım mı hemen?
Kulağımızda, e, kulağımızı ilk önce mutlaka silmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Böyle bir dezenfektan e, olur, çok sevinirim.
Ben asiste edeyim size hocam. Şunları tutayım isterseniz.
Dezenfektan bir e, pamukla bakın bu şekilde kulağımızı siliyoruz. Şöyle dönelim isterseniz.
Şöyle kameraya doğru dönerseniz.
Evet. Kulağımızı siliyoruz ve böylece bizim e, mikrobik enfeksiyonların bulaşmasını engellemiş oluyoruz.
Evet, akupunktur uygulaması yapıyoruz değerli izleyicilerimiz.
Şöyle koyayım. Evet. Bu kullandığımız iğne, bu kullandığımız iğne kalıcı bir iğne.
Hı hı.
Kalıcı iğnenin özelliği şu: yedi ila on dört gün boyunca kulakta kalabiliyor ve hiçbir şey yapmıyor.
Ne kadar kalıyor kalıcı? yedi ile on dört gün boyunca. Peki duş aldığımızda banyoda?
Evet, ıslanınca daha fazla yapışıyor ve hiçbir şekilde çıkmıyor.
Öyle mi?
Gene güzel olan tarafı, bakın cildimizle aynı renk olduğu için, kameraya göstereyim. Cildimizle aynı renk olduğu için dışarıdan algılanması mümkün değil. Yani kozmetik açıdan hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Biz bu iğneyi çıkardığımızda ucunda oldukça ufak bir iğne var bakın.
Bakabilir miyim hocam?
Yaklaşık üç milim boyutunda bir iğne var.
Çok ufak, evet.
Bu iğne üç milim boyutunda sürekli uyarıyı verecek olan iğne. Kulağımız aslında bizim bir mikro sistemimiz. Yani kulağımızdaki her şey vücudumuzun bir yansıması. Evet, bakın burada bir gösterelim.
Şurada bir kulağımız var, oldukça büyük.
Ee, burada örneğin hemen şurada açlık noktası denen bir nokta var.
<laughs>
Yani acıkmamızı engelleyen bir nokta.
Bu noktalar, noktalar standart mıdır herkeste?
Standart noktalar, evet, yani e, yıllardır çalışılan ve bunlar bulunmuş, test edilmiş noktalar. Yine önemli noktalardan birisi, zayıflama için kullandığımız noktalardan birisi. Yemek yemeye başladığımızda bir de şöyle bir şey var. Yemek yemeyi seviyorum hocam diyen insanlar var.
Hı hı.
Ya ben o kadar seviyorum ki ya toksam da yerim oturduğumda. O zaman bizim bu insana bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yediği zaman midesinin kasılmasını sağlayıp hızlıca doymasını sağlayacağız.
O noktalarda var değil mi kulakta?
Evet, akupunkturda bunu da yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen şurada iç noktalara iğneleri takarak hızlıca doymasını, bir iki lokma yedikten sonra midesinin kasılmasını ve doymasını sağlıyoruz. Yani yiyemiyor artık. İstese de yiyemiyor, midesi almıyor insanın.
Peki uygulamayı hemen gösterelim e, ne şekilde işlediğini.
Burada gösterelim hemen. Demet Hanım'ın e, gene e, şeyi, bakın iç kısımda, kulağın iç kısmına biz bu iğneyi alıyoruz.
Ağrılı bir yöntem mi?
Çok ağrılı bir yöntem değil çünkü üç milim olduğu için hiçbir şey e, yapmıyor, hiçbir etkisi yok.
Onu da merak ediyorum.
Yine akupunktur aslında ağrılı bir yöntem değil. Çünkü normal yapılan, kalçadan yapılan iğnelerin yüz katı inceliğinde olan iğneler, hiçbir şey hissedilmiyor.
Daha ince.
Bu iğneyi buraya takıyoruz, özel noktaya bulup yerleştiriyoruz. Bu kadar, işlemimiz bu kadar sürüyor.
Kaç e, sinir e, noktasına biz e, işlem yapabiliyoruz aynı anda?
Bu hastamıza göre değişiyor. Örneğin hastamızda bir e, Demet Hanım'da ortaya çıkan şey gibi. Mesela Demet Hanım daha önce defalarca diyet yapmış. Hepsinde ya geri kalmış ya hiç zayıflayamamış.
Aynen.
Neden? Çünkü Demet Hanım'da insülin direnci var. Hı hı. İnsülin direncini biz sadece tedaviye başlamadan önce iki ay boyunca onu tedavi ettik.
İki aylık bir tedavi sürecinden sonra başladık.
Hiçbir şekilde zayıflatma yapmadık, akupunktur yapmadık. İnsülin direncini tedavi ettik. Onu tedavi ettikten sonra akupunktura başladığımızda çok hızlı şekilde vücudu zaten
Evet.
E, mucize bir yöntem diyebiliriz o zaman hocam.
tepki verdi. Ee, yani bize kızmasınlar ama hakikaten doğru <laughs> kullandığında ben bile bunu ben mi yaptım diye <laughs> inanamıyorum gerçekten.
Doğru uygulanırsa doğru. Hocam peki kimler tarafından uygulanabiliyor?
Çok etkili bir yöntem.
Bu da çok önemli bir konu diye düşünüyorum.
Bu oldukça önemli bir konu. Maalesef ki artık e, duyduğumuza göre kuaförlerde bile ya biz bu noktaları biliyoruz, hemen iğneleri takalım da seni zayıflatalım diye uygulayanlar varmış. Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği kurslar var.
Burada hekim olma zorunluluğu var en önemlisi. Hekimler katılabiliyor. üç ay boyunca veya altı ay boyunca siz bunu eğitimini alıyorsunuz ve Sağlık Bakanlığı size bir sertifika veriyor. Bunun uygulama sertifikası.
Hı hı.
Sonra da üç ila dokuz ay boyunca da ek eğitimler alıyorsunuz. Yani örneğin kozmetik akupunktur gibi bir eğitim alıyorsunuz. Örneğin diz akupunkturu gibi bir eğitim alıyorsunuz. Daha ileri akupunktur tekniklerini öğreniyorsunuz ve yardımcı oluyorsunuz.
Doktorlar tarafından yapılması önemli bir konu.
Mutlaka, mutlaka. Evet.
Hocam size hemen sohbet köşesine alayım. Demet Hanım size çok teşekkür ediyorum. Son olarak bu uygulamayı yaptırmak isteyenlere bir iki cümle bir şey söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, ilk önce e, doktoru iyi seçmeleri lazım.
Şöyle kameralara dönerseniz.
E, çünkü kilo verememenin altında yatan nedenleri doktorun ilk önce e, bir araştırması lazım. E, Buğra Hoca e, işte insülin direncini e, kan testleri vererek insülin direncinin or, e, bende mevcut olduğunu söyledi. Ona istinaden iki aylık bir tedavi sürecimiz oldu. Sonrasında akupunktur yapı, yaptı ve şimdi evet ve şimdi kilo veriyorum.
Ve başarılı sonuçlar artık çıkmaya başladı.
Ama öncesinde birçok kez denedim. E, asla kilo veremedim.
Hadi bakalım.
Su içsem yaradı yani, öyle söyleyeyim.
Artık yaramıyor. Peki çok çok geçmiş olsun size.
Hayır. Rica ederim. Sağ olun.
Sizi uğurluyoruz.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Katkılarınızdan ötürü hocam. Su içse artık yaramayacak Demet Hanım.
Evet, işte burada bir de diyetten çıkış aşaması var. Yani biz e, vücudu alıştırıyoruz, metabolizmayı hızlandırdık, artık yedirmiyoruz, içirmiyoruz. Peki bırakınca ne olacak? üç ay sonra biz bunu bıraktık. Ne olacak? İşte Antalya'dan sonra.
Onu biraz sonra konuşalım.
Peki.
Antalya'dan sonra konuşalım.
Peki.
<laughs>
Şunu söylemek istiyorum. Bir kere diyet bittikten sonra ve akupunktur tedavisi bittikten sonra mutlaka birkaç ay daha akupunktura devam etmek. Ama on beş günde bir, ayda bir akupunktura devam etmek gerekiyor. Çünkü vücudumuzun artık hafızasının yeni kilomuza alışması gerekiyor.
Hı hı.
Vermiş olduğu kiloya alışması gerekiyor. Bu çok önemli. İkincisi, ben e, şunu da çok fazla duyuyorum. Ya işte hocam şöyle bir ilaç var. İnternette bir çay buldum.
Evet.
E, bir haftada beş kilo verdiriyormuş. Bunu çok fazla duyuyoruz ve çok fazla da kullanılıyor. Tek bir şey söylemek istiyorum. Dışarıdan alınan bir ürünle mi zayıflamak istersiniz? Yani vücudunuza aldığınız yabancı, belki de toksik, size zarar verecek bir ürünle mi zayıflamak istersiniz? Yoksa vücudunuzun kendi kendine mi zayıflamasını istersiniz? İşte akupunktur bunu yapıyor.
Vallahi kendi kendimize zayıflamak isteriz ama Atilla şefim galiba bu dönemin sonuna doğru size bir müracaat etmesi gerekecek zayıflama konusunda. Çünkü biz burada sohbet ederken şefim o arada kameralar bizdeyken görmedik zannediyorsun değil mi Atilla?
Evet, bir çikolata parçası buldum. Evet. <laughs> Ya nasıl yakalandım ben anlamadım.
Hepsinin farkındayız.
<laughs>
<laughs> Ee, sağ olsunlar beni yönlendiriyorlar, görüyoruz hepsini.
Vallahi. Ya küçücük ama baksana bu kadarcık.
Ne yiyorsun sorabilir miyim?
Çikolata.
Çikolata mı? Şimdi çikolata demişken, tabii ki çikolata demişken burada bir kutumuz var.
Evet.
E, acaba kutuda ne var? Çok merak ediyorum ben. Atilla, sen çikolata yersin de biz geri kalır mıyız?
Şimdi bana hep genelde soruyorlar. Ya hocam biz çikolatayı çok seviyoruz. Ama şimdi diyette çikolata vermeyeceksiniz. Ne yapacağız? Çikolata yemeden nasıl duracağız? O zaman ben de hastalarıma diyorum ki ben size çikolata topları hazırlatayım. Yani siz aslında çikolata yemeye devam edin ama zayıflayın.
Ama zayıflayın.
Nasıl çikolata topları hazırlatıyoruz?
Ne var içinde hocam? Hemen hızlıca onu söyleyelim ve kapatalım artık.
Özellikle çok hızlı, çok hızlı hurma ile birlikte hazırladığımız badem veya çiğ ama çiğ badem, çiğ fındığı e, rondodan çok hızlı geçirecekler.
Hı hı.
Böyle bir bardak dolusu çiğ badem, çiğ fındık. sekiz tane hurmayı alacaklar. Hepsini birlikte rondoyla geçirip üzerine e, chia e, bir çay kaşığı tarçın, bir e, yemek kaşığı kadar da kakao atacaklar ama lütfen organik kakao kullansınlar.
Tarçın. Çok sağlıklı.
Toplamda bunu yaptıklarında çok güzel bir çikolata topu oluşacak. Etrafını chia tohumuyla sardığımızda ki chia tohumu protein ağırlıklıdır. Ne diyoruz? Protein girecek, yani kilo yapmayacak.
Ki yağ yakımı hızlansın.
Dolayısıyla da yetmiş kalori, yani istediğiniz kadar yiyebileceğiniz ve size kilo aldırmayacak, evet, kilo aldırmayacak bir çikolata topu.
Hocam bunu bana getirdiniz değil mi? Peki ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum ve size teşekkür ediyorum. Bugünkü tüm konuklarımıza gönülden bunu bana getirdiniz değil mi bu arada?
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Evet, kesinlikle.
Tamam, bunu da yayında söylemiş ekibe.
Bütün ekibe de tabii ki.
<laughs> Peki ben böyle tutayım o zaman. Ee, çok teşekkür ediyoruz tüm konuklarımıza, yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza.